Şimdi merhaba. Saat on iki. Daha yeni kalkabildim ve yapmam gereken çok şey var. Bunların yanında ders çalışmak da var. Ve ama aynı zamanda güne başlamaya hiç hazır değilim. Çok daha uyumak istiyorum. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Ama bu hislere kapılmayacağız ve e, güne başlayacağız. Yapacağız. Hadi. Ne haber? Normal gün ışığıyla çekmek istedim. Şu ışık beni çok sarı gösteriyor. Şimdi ne yaptım? Evdeki işlerimi hallettim. Ders çalışacağız şimdi. Hedefim bir altı saat. Ya şu an bir de masanın üstüne koymuşum kendimi, şöyle şey çocuklar olur ya. Hani böyle masalara gelirler de şöyle bakarlar. Kendimi biraz öyle hissediyorum. Şimdi işte bir altı saat falan çalışmayı düşünüyorum ben bugün. Neye çalıştığını söyle diyenler olmuş. Türev çalışıyorum. Hatta bugün bitireceğim. Dün başladım, bugün bitireceğim. Matematiğin güler yüzünden çalışıyorum. beş saatlik bir videosu var. Ayrıca ben türevi çok sevdim. Yani hoşuma gitti. Ben yapamam sanıyordum. Ben hiçbir şey yapamam sanıyorum. Ben kendimi sürekli ezikliyorum arkadaşlar. Ama şimdilik iyi ilerliyor. Çok da büyük konuşmayayım. Şimdi saat dört buçuk. Bugün hiç istediğim gibi ilerlemiyor. Bir bir işim çıkıyor. Bir saat ders çalıştım. Ondan sonra daha yeni derse geri oturabildim. Durmak yok. Yol devam diyorum ve derse devam ediyorum. Merhaba, şu anda saat on. Videoyu devam ettirmeyecektim ama zaten bunun hakkında konuşmak istiyordum. Bugün de o gün diye düşündüm. Bugün üç saat falan belki çalıştım, belki çalışamadım. Hiç de verimli bir gün değildi. Sürekli bir işim çıktı ve dersten bir uzaktım. Ee, ayrıca kendi içimde de verimli bir gün değildi. Kendime hiç vakit ayıramadım. Şimdi bazı günler olmaz. Siz deneseniz de olmaz. Belki bomboş bir gündür ama gene de olmaz. Ve bu çok normal. Biz hep olumsuzluklara odaklanıyoruz genel olarak. Hayır, size şu anda boş motivasyon satmıyorum. Gerçekten beni dinlemeniz lazım. Y K S senemde yaptığım en kötü şey hep olumsuzluklarıma odaklanmaktı. Ya neymiş işte o gün çalışamamışım, o gün bir saat eksik çalışmışım, şöyle olmuş böyle olmuş. Ama öncekileri görmedim hiç. Hep olumsuzluklara, hep böyle kötü şeylere odaklandım. Ama bakıyorum mesela dün altı saat çalıştım. Ondan önceki gün on saat çalıştım. Ve verimli çalıştım ve güzel çalıştım. Bir şeyin gerisinde değilim. Gerisinde olacağım şeyleri de kolayca toparlayabilirim. O yüzden bugün kendimi bunaltmayacağım. Ve sizden de ricam, her gün birbirine benzemez. Bazı günler dünyanın en verimli insanı sizsinizdir. Bir oradasınız, bir burada. Çayıma kağıt uçtu, gördünüz mü? Her gün verimli olamazsınız. Bazı günlerde sadece boş bir insan olmanız gerekiyordur. Gerçekten olmanız gerekiyordur bakın. Hatta bazen mesela bir insanla tanışırsınız, böyle içiniz almaz, ne olursa olsun sevmezsiniz ya. Böyle onun yanınızdayken beyniniz size sürekli alarm verir. Mesela yanlış bir insanla karşılaşırsınız, yüzünüzde sivilceler çıkar, mideniz Sanki midenize taş oturmuş gibi olur. Bazı günlerde beyniniz bence buna odaklı yaşıyor, biliyor musunuz? Sizi o günden soğutuyor. Size o gün motivasyon vermiyor. Yataktan berbat kalkıyorsunuz. Belki kalkamıyorsunuz. Çünkü beyin bir süre bazen dinlenmek istiyor. Hayır, bugün bir şey yapma günün değil. Bugün senin boş olma günün. Ve sürekli size belki bununla ilgili odaklanamama, motivasyonsuzluk, mutsuzluk böyle şeyler veriyor. Ben buna inanıyorum. Çünkü beyin gerçekten çok işlevsel bir yapı. Ve dinlenmeniz gerektiğinde dinlenmenizi sağlıyor. Eğer olmuyorsa sorunu kendinizde aramayın. Çünkü ortada bir sorun yok. Bir sorun aramayın. Olmuyorsa dinlenin. Çok bir şey kaybetmezsiniz. Bir iki günün kimseye zararı olmaz. İnanın bana. Kendinize hak ettiğiniz değeri her zaman verin. Bunlar boş motivasyonlar değil arkadaşlar. Biz insanız. Şimdi diyeceksiniz işte koskoca kainat, koskoca evren, işte biz neyiz ki? Arkadaşlar sizin beyniniz var. Düşünebilen ve duyguları olan varlıklarsınız ve kendi içinizde hissettiğiniz hisler boş şeyler değil. Bunlar kendi farkındalığınızın da farkındasınız. Yani siz çok farklı bir varlıksınız. İşte o yüzden ay milyarlarca insan var, var olmuş da yok olmuş da ben kimim ki, böyle bir şey yok. Sizden sadece bir tane var. Lütfen kendinize saygılı davranın. Sizi seviyorum. Bazı günler olmaz. Bırakın olmasın. Bir sonraki videoda görüşürüz.